Müsaade ederseniz hem terörle hem de terörizmle mücadelemize ilişkin biraz size detay vermek isterim. Jandarmamız tarafından silahlı kuvvetlerimizle de birlikte İncebel Dağı'nda, yani Kato'da, Şırnak'ta, diğer adıyla Kato Dağı'nda 19 Nisan'da başlayan ve bugün 25. gününde olan bir operasyon yapılmaktadır. Bu operasyon sırasında 25 tane mühimmat deposu ele geçirilmiştir. Müsaade ederseniz başlıklarla size burada ele geçirilen malzemelerin kısa bir icmalini vermek isterim. 431 adet silah. Bakın bunların 345 tanesi Kalaşnikov. Ben iki akşam evvel oradaydım. İki gece. 30 yıldır bu işi yapan arkadaşlarımız var orada, komutanlarımız var. Diyorlar ki biz 30 yıldır böyle bir şey hiç görmedik. Mağara 300 metre, mağaranın altında 10 metrelik bir merdivenle sarkılıyorsun bir mağarada. Onun altına tekrar gidiyorsun bir mağarada 300, 300, 200, onun altında kendilerine bir hayat kurmuşlar. Ve 2900 rakımda bunu hayatiyete geçirmek istiyorlar. G3 silahı var, lav silahı var, roket atar var, havan var, doçka var, kanat keskinci nişancı tüfeği var, 3,5 ton amonyum nitrat var. Yani orada patlayıcı hazırlıyorlar yollara döşemek için veya arabalara koyup patlatmak için. 16 tane antitank mayını var, elektrikli fünyeler var, teneke dinamitler var, 276 tane el bombası var. Sanki tüp bayisi açmışlar. 33 küçük, 67 adet büyük tüp var. Hala devam ediyor. 43.732 Bixi mühimmatı var. 10.000 av tüfeği fişeği var. 382 adet roket atar mühimmatı var. Dağ başında görünce şaşırdım. Bir tane el torbası var. Matkaplar var, aküler var, dizüstü bilgisayarlar var, hard diskler var. Tamı tamamına 17 ton gıda malzemesi var. 4500 metre kumaş var. Güneş panelleri, hiltiler, jeneratörler. Sizlere bu listenin tamamını rakamlarla birlikte okumaya kalksam herhalde çok uzun bir zaman bu salonun içerisinde oluruz. Şimdi lütfen her birinin bunların parasal değerini düşünün. Bir garipime giden iş daha oldu orada görünce. Garipime giden. Şu silahlıklar var, kurşunluklar. Yepyenin üzerinde en ufak bir nem yok. Bak.
Normalde eğer beklerse bir yerde, bir mağaranın içerisinde bunun hafif nemli olması lazım. Hafif kendine ait biraz eskimişliği olması lazım. Yepyeni, daha yeni gelmiş anlaşılan. Şimdi nasıl bir mücadele yürüttüğümüzü bildiğinizi biraz önce anlattık. Ve silahların çoğunun yeni olduğu, batılı ülkelerin üretimi silahlar olduğunu ayrıca anlatmak isterim.